Sayın Başkan, değerli üyeler, ülkede ekonomik kriz ve korona ile birlikte AKP-MHP politikalarıyla da mücadele eden tüm çiftçilerin sorunları acil çözüm beklemektedir. Korona döneminde çiftçiler borç yükü altında ve katlanan maliyetler nedeniyle çiftliklerini kapatmak zorunda kalmış ve iflas etmiştir. Her bölgede ziraat odaları bu uyarıları yıllardır yapmaktadır. Türkiye'de çiftçilikle uğraşan 2 milyondan fazla kişi vardır. Milyonlarca kişinin geçimini sağladığı tarım sektörü bir bütün olarak AKP'nin özelleştirme politikalarına kurban edilmiştir. AKP döneminde 4 milyondan fazla kişi tarımdan kopmuştur. Köy hizmetlerini, il özel idarelerini plansız bir şekilde kapatan, gerekli altyapıyı hazırlamayan AKP, tarımda çalışan nüfusu göçe, yoksulluğa ve kayıt dışılığa mahkum etmiştir. Bugün tarımda çalışan yaklaşık 5 milyon kişinin %80'inden fazlası sigortasızdır. Bu oran kadınlarda %90'ı bulmaktadır. Mevsimlik tarım işçilerinin hali ortadadır. AKP iktidara geldiğinde Türkiye'de tarım istihdamı 9,5 milyondu. Şimdi bunun yarısı bile değil. Çiftçiler geçimlerini sağlayamadıkları için tarım alanından ve üretimden kopmuştur. Kırsal kesimde altyapı ve destekler yeterli olmadığı için bu işin astarı yüzünden pahalı bir hal almaktadır. Binbir emekle yapılan çiftçilik işi dönem sonunda hiçbir getiri sağlamadığı gibi borç ve iflas durumu yaşatmaktadır. Ülkede ve dünyada can yakıcı bir gıda krizi söz konusu iken Türkiye'de çiftçi sayısının azalması, tarımın çözülmesi ve sektörün daralması bir plansızlığın ve politikasızlığın göstergesidir. Nüfusun büyük bir kesimi yeterli ve uygun fiyatlı gıdaya erişimde sorun yaşamaktadır. Derin Yoksulluk Ağı'nın son açıkladığı raporu ve önerdiği acil eylem planları dikkate alınmalıdır. Öte yandan gıda fiyatlarındaki artış enflasyonun patlamasına neden olmaktadır. Süt ve süt ürünleri üzerine konuşuyoruz. Çiftçinin maliyetleri, yem fiyatları, kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası ve kendi geçimi için aldığı malların fiyatları katlanarak artmış ama ürettiği ürün, sattığı etin, sütün fiyatı aynı oranda artmamıştır. Gelişmiş ülkelerde süt sadece bir tarım ürünü olarak ele alınmamaktadır. Sütten yapılan ürünler başlı başına bir sektör ve istihdam alanıdır. Ham maddesi süt olan ürün sayısı peynir çeşitlerinden çikolataya, pastadan mamaya yüzlerce alana uzanmaktadır.
Türkiye'de ebeveynlerin güvenerek en çok aldığı mama ve devam sütünün neredeyse hepsi yabancı menşelidir. Yani ithal edilmektedir. Dolar kuru arttıkça da zamlanmaktadır. Son 2 yılda mama fiyatları 3-4 kat artmıştır. Artık ebeveynler mama alamamaktadır. Bu durum bebek sağlığı için de riskli bir hal almaya başlamıştır. Öte yandan birçok üründe hem üretim yetersizliği hem de nüfus artışı gıdaya olan talebi ve fiyatları da arttırmaktadır. Bugün ülkenin dört bir yanından çöpten gıda ayıklayan yurttaşların görüntüleri geliyorsa bu tarımdan kopartıp kente göç ettirdiğiniz ama iş vermediğiniz yoksulların tablosudur. Özetle tarım alanlarını piyasaya, ithalata, özelleştirmeye teslim etmiş ve milyonlarca çiftçi maliyet ve borç yükü altında ezilmektedir. Çiftçileri desteklemek amacıyla yapılabilecek her olumlu araştırma ve uygulamanın 7'den 70'e herkese gıda ve beslenme hakkı ile ilgili olduğu bilinciyle hareket edilmelidir. Kurulu saygıyla selamlıyorum.